Efendim, Denizli'deki kiraz isyanını getireceğiz şimdi ekrana. Yurt dışına satılan Napolyon kirazının alım fiyatları bir günde yarı yarıya düşününce öfkelenen çiftçiler hali bastı. Tepkilerin odağındaki komisyoncunun iş yerini dağıtıp görevlisine saldırdılar.
Niye düşüyor? Niye? Niye?
İhracat kirazında fiyatların hızla düşmesine öfkelenen üreticiler hesap sormak için komisyoncuyu basıp görevliye saldırdı. Honaz'da kiraz sezonu bu yılda çok verimli geçmişti. Farklı şehirlerden gelen komisyoncular Napolyon kirazını iki yüz liradan toplamaya başladı. Ama birkaç hafta sonra fiyatlar hızla düştü.
Bu Alara'nın başı çıksın da bir konuşalım bakan bir. Bu fiyatları niye düşürüyor?
Tepkilerin odağındaki komisyoncu geçtiğimiz hafta yüz elli liraya aldığı kirazın fiyatını bu hafta yarıya düşürüp seksen lira olarak açıklayınca çiftçiler ayaklandı.
Defol git buradan Alara'cılar. Geçen sene de böyle yaptı.
Diğer komisyoncular da onu takip edip fiyatlarını düşürmeye başladı. Öfkelenen üreticiler Yaş Meyve Sebze Alım Merkezi'ndeki ofisi bastı.
Alara! Toplan toplan toplan! Toplan abi. Bunlar isteme burada kalk! Bunlar burada telefon oynuyor burada. Niye düşüyor? Niye? Niye?
Komisyoncudaki görevliye tokat atıp tekmelemeye başlayan çiftçiler masayı da devirdi.
Niye düşüyor? Niye? Niye?
Tepkiler çığ gibi büyüdü. Üreticiler bir daha kiraz satmama kararı aldı, komisyoncu halden apar topar ayrıldı. Öfkeli üreticiler pankartlarını da kaldırdı. Bu isyanla birlikte Napolyon kirazı yeniden yüz liraya yükseldi. Ama bu küçük artış üreticiyi memnun etmeye yetmedi.
Üretim ve girdi maliyetlerinin, işçilik maliyetlerinin sebebiyle bu kirazlarımız bu sene dalında kalacaktır.